Herkese kucak dolusu sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bayram için enfes bir baklava tarifi vereceğim. Malzemelerimi saymak istiyorum. Bir paket baklava yufkam var. Ben şoktan alıyorum malzemelerimi. Daha memnun kalıyorum diğer marketlere göre. Bir paket tereyağı gurmem var. Bir su bardağı sıvı yağım var. Siz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Bir paket antep fıstığım var ve yarım kilo da kabuklu cevizim var. Öncelikle şerbetimi yaparak başlamam gerekiyor. Çünkü fırından çıkar çıkmaz ılık şerbetimi üzerine dökeceğim. Şerbetimde 3 su bardağı toz şeker, 4 su bardağı su ve yarım limon suyu var. Bunu güzelce kaynayana kadar, kıvamlaşana kadar ocağa götürüyorum öncelikle. Şimdi baklavamı hazırlamaya geçiyorum. İlk püf noktamız, soğuk baklava videomda da bahsettiğim üzere baklava hamuru hazır olduğu için birazcık sert. Normal el açması hamurlar gibi değil. Biraz daha böyle kağıt gibi bir formda. Bu formdan dolayı da tam istediğimiz şekilde kesemeyebiliriz şekillendirirken. O yüzden ben genelde baklava hamurunu böyle aldıktan sonra şöyle 2-3 parçayı alırım ki bugünkü hamurum birazcık tazeymiş bence. Evet, baklava hamurlarımı şu şekilde ikiye böldüm. Daha sonra şu şekilde bir mutfak bezi alabilirsiniz. Bir tülbent olabilir. Bunu hafif bir şekilde nemlendirdikten sonra şu şekilde üzerine örteceğim. Arkalı önlü tamamen nemlenene kadar bir 10-15 dakika bekletmem gerekiyor. Bu hem hamurlarımın daha yumuşak olmasını, daha güzel şekillendirmesini sağlayacak hem de keserken de böyle daha bir kolaylık sağlayacak. Evet, bezimi şöyle ıslattım. Güzelce üstüne seriyorum. Bu yüzünde şöyle bir 10 dakika kadar kalacak. Sonra ters çevireceğim. Bir 10 dakikada diğer yüzünde kalacak. Güzelce yumuşayana kadar bekleteceğim. Bu sırada ben kabuklu cevizlerim vardı. Bunları kırıp daha sonra da rondodan geçirip geleceğim. Evet, cevizlerimi de çektim. Şu şekilde gayet güzel, bol cevizli bir baklava olacak. Hamurlarımın diğer taraflarını da çevirmiştim. Bu sırada tereyağımı eritmem gerekiyor. Eritirken güzel bir püf nokta vereceğim. Üzerinde köpüklenme olursa Baklavanızın üzerinde yanıklar oluşabilir. O yüzden oluşan köpükleri mümkün olduğunca alın. Hatta birazcık ılıktık, yani yağı birazcık ılıttıktan sonra süzüp o şekilde kullanabilirsiniz. Böylelikle daha berrak bir yağ elde edeceksiniz. Evet, yağım erirken de şöyle 150 gram kabuklu Antep fıstığım var. Bunun hepsi çok gelecek büyük ihtimalle üstüne. Ama yine de bir hepsini ayıklayıp daha sonra rondodan geçirip gelmem gerekiyor. Evet, fıstığımı da çektim. Hemen hemen bir su bardağı kadar da toz Antep fıstığım oldu. Bunu üzeri için kullanacağım. Bu sırada şerbetim ve yağım hazır hale geldiler. Ve göstermek istiyorum. Gayet güzel kıvamlı bir şerbetimiz oldu. Bunu ılıması için tencereye koyacağım. Evet, yağımı da görüyorsunuz bu şekilde köpüksüz. Gayet güzel yağımı elde etmiş oldum. Kaymaklı tereyağı kullandığım için birazcık rengi böyle şeffaf değil ama tadı enfes oluyor. Gerçekten öneriyorum. Şimdi öncelikle tabanımı güzelce yağlıyorum. Siz borcam bir kapta da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu bizim tepsimizin kendi fırını. <laughs> Biz kendi fırınımızın tepsisi. İlk tabana şu şekilde koyuyorum. Alt katmanları fazla yağlamanıza gerek yok. Hatta ikişerli ikişerli de yapabilirsiniz. Bence.
Ve evet, şimdi alt katmanımın son katını yerleştiriyorum. Güzelce yağımı sürüyorum. Evet. Burası bitti. Şimdi güzelce cevizimi bolca serpiyorum eşit bir şekilde. Evet, şimdi fırın tepsimi en üst katmanı olacak şekilde şöyle kestim. Bunu kestiğim için son şu kenarlardaki artıkları da şöyle burada şu şekilde bölük pörçük ederek üstüne dökeceğim. Evet, şimdi de güzelce yağımdan bolca bu katmanı birazcık serpeceğim ve daha sonra düzenli bir şekilde olacak biçimde son katmanlarımı yerleştireceğim. Ve evet, şimdi de son katmanımı güzelce yerleştiriyorum. Ve baklavamı yağlamam bitmiş oluyor. Şimdi çok güzel bir püf nokta daha vereceğim size. Başta yaptığımız nemlendirme işlemini bir de sonda yapacağız ki en sonda şekillendirme yaparken, yani keserken daha rahat bir şekilde kesebilelim. O yüzden güzelce bu en başta yaptığım gibi ıslak bezimi güzelce temas edecek biçimde bırakıyorum. Bir 15-20 dakika kadar bekleyecek, güzelce yumuşayacak ve ben de daha sonra rahatlıkla kesebileceğim. Gördüğünüz gibi o bir paket yağımın bir kısmı kaldı. Üzerine bir su bardağı sıvı yağımı ekleyeceğim ve şekillendirdikten sonra üzerine dökeceğim. Bir 15 dakika kadar bekleyip geri geliyorum.
Bir 10 dakika kadar bekledim. Hemen açıyorum. Gördüğünüz gibi güzelce ıslanmış. Bu sırada fırınımı da 150 dereceye ayarladım. Isınmış fırında pişmesi gerekiyor. Öncelikle hemen şöyle kenarlarından şekillendireyim. Evet, kenarlarını şu şekilde düzelttim. Bugün iri iri dilimlemek istiyorum. Öncelikle keseceğim yerleri belirliyorum. Güzelce şekillendirdim. Şimdi yağını eşit bir şekilde üzerine gezdireceğim. Özellikle köşe kısımlarına daha dikkatli dökmelisiniz. Çünkü yağlarken köşelerine çok fazla yapmadık fark ettiyseniz. Oraların güzelce yağ görmesi gerekiyor. Birazcık şöyle çevirelim. Yağ her yere eşit bir şekilde dağılsın. Gördüğünüz gibi her yerini yağladık. Şimdi baklavamı önceden ısıtılmış 150 derece fırına atıyorum. Bir 25 dakika kadar kabarana kadar 150 derecede pişireceğim. Daha sonra 160-170 dereceye alacağım. Üzeri kızarana kadar da pişirmeye devam edeceğim. Hemen fırına gidiyoruz. Baklavalarım fırından çıktılar ve üzeri gördüğünüz gibi enfes bir şekilde kızarmış. Şimdi şerbetini güzelce dökeceğim ama öncelikle sizden sessiz olmanızı istiyorum. Enfes bir ses, enfes bir ses. Çok güzel, çok güzel. Bayılıyorum. Evet, her yerine dökelim. Of, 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 of. Evet, şerbetini de döktüğümüze göre şimdi baklavanın benim için en önemli kısmına Antep fıstığına geçiyoruz. Antep fıstığı bence bir baklavanın püf noktasıdır, süsüdür ve baklavayı baklava yapan şeydir. Yeşil yeşil güzelce onu baklava olduğunu belirtelim, süsünü, boncuğunu koyalım.
Evet, her kare üzerine eşit bir şekilde Antep fıstığımdan koyuyorum. Ve evet, baklavam hazır hale geldi. Gördüğünüz gibi enfes görünüyorlar gerçekten. Gel de beni ye diyorlar ama en az 7-8 saat dinlenmesi gerekiyor. Benim bugünkü anlatacaklarım bu kadardı. Umarım siz de denediğinizde çok memnun kalırsınız. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.